Uygulamamızın ismi Saf Tatlar Uygulaması. Genç Girişim Projesi kapsamında biz bunu yaptık. Maçka Meslek Lisesi'nden şu andaki öğrencilerimizle beraber bunu yaptık. Ana sayfada toplam yumurta ve toplam süt miktarını gösteriyor. Sipariş ver butonuna tıklıyoruz. Karşımıza bir sayfa geliyor. Buraya adımızı ve bir soy isim yazalım. Telefon numarası yazalım bir tane. Adres yazalım. Burada öğrencilerin kendi belirlemiş olduğu fiyatlar ve stok miktarları var. Mesela ben şu sütten 2 kilo, mesela ben şuradaki yumurtadan da ben 5 tane stok varmış mesela burada. 2 tane almak istiyorum. Sipariş ver diyorum. Siparişim oluşturuldu. Ana sayfaya geliyorum ben. Stok gördüğünüz gibi azaldı. Sisteme giriş diyorum ben. Benim bu siparişleri görmem lazım. Bana şifre soruyor. Ben yöneticiyim. Ben şifreme giriyorum. Şifreye girdim ben. Siparişleri görmek istiyorum ben. Bakıyorum. Birkaç tane sipariş var gördüğünüz gibi. Mesela benim en son yaptığım sipariş hangisiydi? Mehmet Görmez'di. Bakın burada ne yazıyor mesela? Öğrenci numarası 14 olandan 2 tane 2 kilo süt. Öğrenci numarası 34 olandan ise 2 tane yumurta sipariş etmişiz. Bu sipariş verildi diyelim. Bu siparişi verdik. Bu sipariş işlemi bittiyse eğer bu siparişi bitir diyerek bu işlemi sonlandırabiliriz. Ben siparişi bitir diyorum. Gördüğünüz gibi artık o sipariş bitti. Ama bende hala 3 tane sipariş var. Ben tekrar ana sayfaya geleyim. Tekrar sisteme girelim. Burada bir de bilgi girişi var. Buradan da biz istersek öğrenci numarası, ad soyad kısmıyla beraber öğrencinin elinde süt miktarını ve yumurta miktarını stokta kalmamışsa eğer o stok miktarını artırabilir. Veya yeni bir öğrenci geldiyse yeni öğrencinin sütünü ve yumurtasını buradan girebilirim. Mesela ben diyorum ki işte 74 numaralı bir öğrenci olsun. Adı da Mahmut Çelik olsun. Bunun süt miktarı bu haftalık 10 litre olsun. Fiyatını kendisi belirliyor. Öğrencinin 50 TL belirlesin. Yumurta miktarı olmayabilir, olabilir. Biz yine yazalım. 6 tane, 60 tane yumurta olsun, fazla olsun. Fiyatı da 6 TL olsun. Ben onu kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi öğrenci kaydedildi. Artık bu direkt siparişlerde görüldü. Toplam stok miktarı da buradan arttı gördüğünüz gibi. Sipariş ver deyince artık bunlar yine bakın en sonunda gördüğünüz gibi kendisi listelendi. Program bu kadar. Teşekkür ederim.